Yaramaz Ciccio Bello. Afacan Ciccio Bello çok tatlı arkadaşlar.
Dur gideceğim ben dur.
Bakın. <laughs> Bak kalkıp oturuyor.
Kafası da oynuyor. <laughs> Çok yaramazmış. Çam ağacımızı sevdin mi?
Evet.
En çok neyini sevdin?
Şu topu sevdim.
Parlayan o topların ben de hangisini sevdim söyleyeyim mi? Orada küçük parlayan topları sevdim. Kırmızı. Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, Şilan burada böyle bekliyor. Neyi bekliyorsun?
Sevgisini.
Gözlerini kapatmadın. Kapat gözlerini. İki elinle. İki elinle sımsıkı. Evet, şimdi annesi bir Şilan'a sürpriz.
Kapattınız mı?
Kapattık. Sakın bakma Şilan. <laughs> Sakın bakma.
Sakın bakma. Arkadaşlar Gucci'den Şilan'a bir yeni yıl hediyesi geldi. Dur sakın açma Şilan gözlerini.
Evet. Sakın, bilmiyor Şilan, daha görmedi.
Şimdi görecek ama. Açabilirsin gözlerini.
Evet.
Ben onu görmüştüm.
Nerede gördün? Az önce kilerin kapısı açık kalmış. Oradan gitti. Birazcık görmüş gibi olmuş. Ben de hayır o bebek değil dedim. Değil mi Şilan?
<laughs>
Birazcık yeni yıl hediyesini çok hızlı görmüş oldu. Açalım mı bebeğini?
Evet.
Bakalım yeni Ciccio Bello bebeğimiz. Ciccio Bello bebeğimiz. Ay Fatih bir şey soracağım Şilan. Fatih hepsi birbirine girdi.
Özlem bir dakika, ben bir hatırlatma yapayım lütfen.
Ne hatırlatması?
Arkadaşlar videonun sonunda bu çam ağacını kurduğumuz video var. Değil mi Özlem?
Evet.
Videonun sonunda oradan bu çam ağacını kurduğumuz videoya ulaşabilirsiniz.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin?
Şu bıçağı alabilir miyim? Tekrar kesemedim de.
Aa, siz daha hazırlanmadınız mı?
Hayır. İşte Afacan Ciccio Bello bebeğimiz.
Ben hemşire elinde.
Şilan neler yapıyor biliyor musun? Sana söyleyeyim mi sürprizi? Asıl sen o sürprizi bilmiyorsun.
Şilan çok afacan bir bebekmiş biliyor musun? Senin gibi aynı. <laughs>
Ben bunlardan biliyorum çıngırak.
Çıngırak, senin de bebekken vardı çıngıran.
Evet.
Evet, Özlem orada cebelleşiyor açmak için.
Fatih.
<laughs>
Ah şu bebekleri bildiğiniz vidalıyorlar arkadaşlar aşağıda.
Evet.
Çok zorlanıyoruz açarken. Bütün oyuncaklar böyle yapılıyor.
Kımıldamasın diye bu şekilde yapıyorlar.
Evet.
Özlem, pilli mi bu?
Evet. Aa bilmiyorum.
Gerçekten mi?
Evet. Pillidir tabii.
Pilli ise pilimiz yok.
Çalışıyor. Gerçek mi? Şaka yapıyorsun.
Hayır, gerçek içinden pil mi çıkıyor yoksa?
Hayır bilmiyorum.
Evet. Özlem açana kadar arkadaşlar biz o bebeği görmeyeceğiz.
Şu an açmak için <laughs> uğraşıyorum Şilan. Ay Fatih. Çok fenasınız. Aa bir şey diyeceğim.
Şilan.
Bunu da şey yapmam gerekiyormuş. Buradan telleri varmış bunun da.
Şilan. Şilan. Şilan, biz seninle biraz konuşalım mı? Anne orada açana kadar.
Hayır.
Çam ağacımızı sevdin mi?
Evet.
En çok neyini sevdin?
Şöyle parlayan şu topu sevdim.
Parlayan o toplarım. Ben de hangisini sevdim söyleyeyim mi? Orada küçük parlayan topları sevdim. Kırmızı. Hayır o sarı, evet kırmızı. Ben de onları çok sevdim. Ama çok güzel oldu gerçekten, evet.
Fatih, bir yerden açıyorum, öbür taraftan şey oluyorum ya.
Özlem oyalamaya çalışıyorum ama yok. Yok yani daha açamadın. Kutuyu açacaksın, bebeği göstereceğiz.
Ay beceremedim, gerçekten beceremedim. Tamam, başardım arkadaşlar. Bu sefer başardım. Bana güvenebilirsiniz.
Evet.
Bir dakika, bunları şuradan çıkaracağız. Yırtmayalım da bebeğimizi Şilan.
Aa.
Yanlış olmasın. Heh. Bakalım işte buradan çıkaracağız.
Arkadaşlar, yani şu gördüğünüz üstü mü yoksa
Onlar ne biliyor musun?
ne?
Çorapları.
Çorap mı?
Evet, Şilan şimdi ona çoraplarını giydirmeye çalışacak.
Şilan sen küçükken çorap giyiyor muydun?
Bakalım giydirebilecek mi?
Aa, bu
Ay Şilan, emziği de burada. Al bakalım emziğini sen eline. Heh. Bebeğimiz arkadaşlar bakın.
Bakabilir miyim emziğine Şilan? Emziğine.
Ayakları oynuyor bak Şilan. Fatih bak. Bak.
<laughs> Şilan senin emziğine çok benziyor sanki.
Ciccio Bello. Ay. Yiyeceğim seni.
Konuşmuyor Özlem.
Tatlısın sen. Suratı çok tatlı değil mi? Şuna bak, şöyle sıkasım geldi.
Küt saçları.
Hadi bir çalıştıralım mı Şilan?
Şilan senin saçlarını böyle kestirelim mi?
Dur bakalım.
kestirdik ya.
Evet, burada bir şey varmış. Aç bakalım çalışıyor mu?
Pil.
Ah, ah, pili yok.
Pil.
Koş Fatih.
Gerçekten mi yok Özlem?
Koş Fatih. Evet, pilleri yok vallahi.
Hangi pilden bakayım mı?
Pil bulmamız gerekiyor. Koş.
Şilan koş pil getir. <laughs>
Arkadaşlar Ciccio Bello bebeğimizin pillerini taktık geldik. Başlayalım mı Şilan? Bak şimdi neler olacak.
Evet.
Bak bakalım neler olacak. Bak.
Neler olacak meraklıyız. Şilan biz de göreceğiz ama.
Şilan da ilk defa görecek. Ah!
Ayak. <laughs>
Şilan! Hadi çoraplarını giydirmeye çalış hadi. Hadi. Bak biri... Aa. Hadi giydir. Yaramaz Ciccio Bello. Afacan Ciccio Bello çok tatlı arkadaşlar bakın.
Dur gideceğim ya, dur.
<laughs>
Haydi giydirmeye çalış hemen.
Hadi giydir bakalım. Dur Ciccio Bello dur.
<laughs> Çok yaramaz çok. Hiç durmuyor.
Oho. Hadi Şilan, hadi giydirebilirsin bence. Oo, giydirdim bile ben. Başardık Şilan, çak.
Ya.
Evet, Ciccio Bello ne kadar yaramazlık yapsa da biz onun o çorabını giydirdik. Tamam, ayakların üşüyecek, giy bakalım ha. Oldu mu Şilan?
Bak bak bak.
Bak bir şey diyeceğim, bak ne yapıyor Şilan, bak şimdi, bak bak bak.
<laughs> Yürüyor mu gerçekten?
Bak.
Emekliyor mu yoksa? Aa, dönüyor.
Giderken bak, bak. Gerçek bir bebek gibi gördün mü Şilan? Oy yerim ben bu bebeği.
Emziğini takmayacak mısınız?
Aa, dur birazcık daha oynatalım. Ters taktın anneciğim. Heh.
Oh.
<laughs> Gülüyor Şilan, görüyor musun? Seninle eğleniyor.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ay bir şey söyleyeceğim. Ayakları böyle oynayabiliyor arkadaşlar, bakın. Bakın bir de böyle yapalım bak. Bak kalkıp oturuyor.
Kafası da oynuyor. <laughs> Çok yaramazmış.
Bakar mısınız?
Eline bir de şey verin Özlem.
Ciccio Bello afacan bebeğimiz efendim.
Eline bir de çıngırağını verin. Tutturun eline.
Oo, tutturalım tabii ki.
Evet, şimdi iyice
Ne çekeyim?
Bakalım ne yapacak. Tak bakalım anneciğim. Hı. Şimdi çıncırak yalnız. Çıngırağını tutturamadım.
çıngırak.
Heh. Tamam bakalım şimdi. Bakın göbüşüne basınca oynuyor arkadaşlar.
<laughs> Çok komik.
Dur.
<laughs>
Durdu. Ya Şilan, Şilan.
Aa, durdu.
Şilan, sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Sen küçükken böyle hep ayaklarını sen de böyle yapıyordun, biliyor musun? Biz durduruyorduk, sen tekrar yapıyordun. <laughs>
Beğendin mi Şilan bebeğini?
Evet, saçları falan çok güzelmiş bence.
Hadi sarıl bakalım bebeğine bir.
Evet, sarılın bakalım.
Ay. Ne yapacaksın bebeğine, mama mı yedireceksin? Sen mi bakacaksın ona?
Evet ama mama yok.
Evet ama mama yok. Bence o zaman sen mama yapmalısın ama. Değil mi?
Hı hı.
Tamam hadi mama yapalım. Arkadaşlar bu güzel, bu tatlış Ciccio Bello afacan bebeğimiz için Giochi Preziosi'ye, yani Giochi Preziosi'ye çok teşekkür ediyoruz. Giochi diyorum ben arkadaşlar kısaca. Her videoda da dile getiriyorum. Gerçekten ismini <laughs> söylemek çok zor. O yüzden hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Yaş tuşuna. Yaş tuşuna basmayı unutmayın.
Efendim? <gasps> Like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz Giochi'ye. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bye bye.